Bugün günlerden yedi Eylül Cuma. Ben bugün bayağı geç uyandım. O yüzden şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Geç uyanınca böyle bütün modum düşüyor. Ben de kendime bir kahve yaptım. Şimdi neler yapacağıma bakacağım. Aslında dünden programı hazırlamıştım ama geç uyandığım için yetiştiremem büyük ihtimalle. Bu videoda kısaca sizlere Eylül ayımın nasıl geçtiğini anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben Eylül ayında ders çalışmaya başlamıştım. T Y T'den başladım. Şu an T Y T konularımın birçoğu bitti. Pazartesi günü A Y T'ye başlıyorum. Matematikte A Y T'ye başladım fonksiyonlardan. Fen derslerinden başlayacağım pazartesi günde. Fizikte, önce fizikten başlayayım. Biliyorsunuz üç D fizik çözmüştüm. Fizik bilimine giriş, madde ve özellikleri, basınç, kaldırma kuvveti, ısı sıcaklık, genleşme tamamen bitti. Şimdi ben optiğe başladım. Optiğin bu kısmına geldim. Buradaki konuları neden atladım? Bunlar A Y T ile ortak konular olduğu için ikisini bir arada çalışmak istedim. Şu an yarım yarım gitmek istemedim. Çalışınca tam çalışırım zaten.
Yaşam bilimi, biyoloji bitti, hücre bitti, canlılar dünyası bitti, hücre bölünmelerinin konu kısmı bitti, sorularını çözeceğim. Onun dışında kalıtımı da halletmeye çalışacağım. Zaten bu konularım benim iyiydi geçen seneden. Sadece sorularını çözmeyi düşünüyorum. Onun dışında ekosistemde zaten ortak konu. Bu arada pazartesi gününe yani tamamen bitmeyecekler ama hani çok az bir kısımlar kaldığı için başlamayı düşünüyorum. Bunları da azar azar hallederim hafta içinde. Kimyamda da en son mol kavramını bitirmiştim. Şimdi kimyasal hesaplamalardayım. Karışımlar ve asitler, bazlar, tuzlar kalıyor. Onun dışında bu konu zaten sözel bir şey yok bu konuda. Üç konum kalmış oluyor. Geometride ise en son üçgende alanda kalmıştım. Bu kısımlar bitti. Üçgende alanda konu videolarına başladım. İlk testinde çözmüştüm. Bir tek açıkenar bağıntıları kalıyor üçgenlerden. Burayı da bitirdikten sonra çokgenlere başlayacağım. Aynı zamanda üç D'nin T Y T geometrisine başlayacağım üçgenlerden. Yani bilgi sarmaldan çokgenleri çözerken buradan üçgenleri çözmeyi planlıyorum. Aynı süre içinde. Bu arada T Y T kitaplarımı bu rafa koydum. A Y T kitaplarımı buraya koydum. Ve en önemlisi matematik. T Y T matematikte üç D'yi çözüyorum şu an. Şimdi ben her gün iki test bu kısımdan çözüyorum. İki test de problemler kısmından çözüyorum. Onun dışında fonksiyonların birinci kısmını bitirmiştim. Apotemi fonksiyonlarından. Şimdi burayı da çözüyorum. Fonksiyonları. Yani bu kitabı böyle hani bölüm bölüm çözüyorum. Sırayla gitmiyorum. Bir oradan bir buradan. İnşallah bu kitabı da yirmi gün içinde bitirmeyi planlıyorum. Bunu bitirdikten sonra T Y T için bir kaynak daha çözerim büyük ihtimalle. Onun için de T Y T orijinal matematiği düşündüm. Apotemide ise fonksiyonların birinci kısmını bitirdim. Birinci kısım bitti. İkinci kısma başladım. Bunun da maraton testlerine kadar şurası kaldı. Burayı hızlıca bitirirsem maraton testlerinde günde birer tane olarak çözerim. Bu arada fonksiyonları bitirdikten sonra hangi konulara geçeceğimi de göstereyim.
Polinomlar, ikinci dereceden denklemler, parabol, fonksiyon uygulamaları ve eşitsizlik. Önce bu kısmı bitireceğim. Ondan sonra trigonometriye başlarım. Trigonometri için de fasikül alırım en başta. Ondan sonra bu kaynaklardan çözerim. A Y T matematik için acil, üç D ve orijinal kaynaklarını çözmeyi planlıyorum. üç kaynak artı fasiküller. Genellikle Potemi'nin fasiküllerini tercih ediyorum. İlk önceliğim bu kitaplar olacak. Bunlar bittikten sonra çok zaman kalırsa başka bir kaynak daha çözerim ama bunları anca bitiririm büyük ihtimalle. Dün altı saat çalışmışım. Bugünün programını sildim tamamen. Yeni bir şey yapacağım şu an. Sanırım konu kısmından son dört tane video kalmış. Onları hemen izleyip bitirmek istiyorum. Konu kısmını da tamamen kapatmış oluruz.
Her zaman bahsettiğim üzere ya Bitcoin'den ya da Bitcoin hakkında gerçekleşen ve hücre ve hücre yani eşi hücresi.
Apoteminin fonksiyonlar fasikülünün konu kısımları şu an bitti. Sadece adım güçlendirme testleri ve maraton testleri kaldı. Birinci kısmın birkaç tanesini çözmüştüm zaten. Sadece dört test kaldı adım güçlendirmede. İkinci kısımdan da altı test adım güçlendirme var. Bunun dışında maraton testleri kaldı on tane. Kalan testleri de günlük olarak ikişer tane çözmeyi planlıyorum. Pazartesi günü de polinomlara başlayacağım. Şu an sadece geometri ve fizik çalışmam kaldı. O ikisini de halledeyim, uyurum. Sabah erken uyanmayı planlıyorum.